Merhaba değerli arkadaşlar. Ee, şu anda gördüğünüz gibi bambaşka bir yerdeyim. Ee, bu sefer sizlere Akçay'dan sesleniyorum ve e, bir türkü hikayesini sizlere seslendireceğim. Muğla yöresine ait e, bu türkü Ormancı arkadaşlar. Şimdi destansı hikayesini sizlerle paylaşıyorum. Ormancı, yöresi Muğla. Yıl bin dokuz yüz kırk altı, aylardan Temmuz. Muğla'nın Gevenes ve Kozağaç köyleri civarındaki ormanda bir yangın çıkar. Yangın kısa sürede kontrol altına alınır. O sırada Mustafa adlı bir şahıs ve Geveres köyünün muhtarı Tevfik isimli iki dost Belen kahvesinde oturmuş dama oynamaktadır. Tevfik, yörede herkes tarafından sevilmektedir. Orman Koruma ve Bakım Memuru olan Sarı Mehmet, etrafı çevrilen yangının kontrolden çıkmaması için Belen kahvesine gelerek Tevfik'ten bekçi ister. Tevfik iş zamanı olduğu için bekçiyi vermek istemez. Bu konuda ormancı tuttuğu zaptı Tevfik'e imzalatmak ister. Ancak Tevfik oyunun kritik bir anında olduğundan belgeyi imzalamaz. Ormancı kızar ve oyun oynanan masayı devirir. Mustafa araya girer, masayı düzeltir, ormancıya "Sen sarhoşsun, çek git" diyerek uzaklaştırmak ister. Ormancı ise işi inada bindirir, bir kez daha yıkar masayı. Bu kez Mustafa ile tartışmaya başlar. Mustafa sinirlenerek ormancıyı tokatlar. Ormancı kamasını çıkardığı gibi Mustafa'yı kolundan yaralar. Bunun üzerine Mustafa silahını çeker, tam ateş edecekken Tevfik araya girer ve kurşunlar ona isabet eder. Mustafa Tevfik'le ilgilenirken ormancı kaçar. Köylüler Mustafa'yı yatıştırır ve silahını elinden alırlar. Muhtar Tevfik Muğla Devlet Hastanesi'ne kaldırılır, kurtarılamayarak ölür. Türkü ise bu olayın üzerine yakılır arkadaşlar. Evet değerli dostlar, Ormancı isimli hepimizin yine çok sevdiği türkünün hikayesi bu şekildeydi. Bu kez böyle farklı bir şey yapmak istedim sizlere ve paylaşımlarımı, yaz paylaşımlarımı genellikle bu civarda yapacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sevgiler.